Ama göreceksin. Ayhan nasıl gergin, ağzını bıçak açmıyor. Tabii Ayhan filmin jönü olduğu için o susunca hiç kimse konuşmuyor. Tam bir ölüm sessizliği. Belgi masada, Sadri masada, Avni masada. Baktım olacak gibi değil. Bak Ayhan dedim, darılmaca, gücenmece yok. Ne gördüysem söyledim. Ha, eğer doğruysa Ayhan, söz veriyor musun daha az bir yanti kullanmaya? Ha? Ayhan gözümün içine baktı, baktı, baktı. Hiçbir şey demedi. Kalktı gitti sonra.
Murat bu yüzden mi yok?
Nasıl yani Şenol Bey?
Rüstem Bey, ben Murat niye gelmedi diyorum. Siz bana ne anlatıyorsunuz? Yok Briyantindi, yok Vazelindi. Bakın bir sorun mu var? Hayır, bir sorun varsa halledelim.
Yok, sorun yok <laughs> Şenol Bey. Ama bu işler öyle aceleye gelmez. İnsan kız alırken anasını babasına soruyor. E bu adamın bir menajeri var. Gelsin benim menajerimden istesin diyor. Menajerinin uygun görmesi şartmış.
Vallahi haklısınız. Bizim Kalus Film olarak çok eksiğimiz var. Ama sayenizde bir bir çözeceğiz inşallah. Rüstem Bey, ama bizim işimiz acele. Sessiz sedasız halledelim kimse çakmadan diyoruz. Ama bak bir önceki işe nasıl oldu?
Serdar abi gönderdi bizi. Selam söyle sana da. Aklından sonra. Zeki D diye bir proje yok artık. Tarihe karıştı. Tekrar et şimdi.
Tamam iptal, unuttum. Vallahi yemin ederim tövbe, böyle bir fikrimiz yok. Bitti. Yok yere dayak yedik yani. Sen o zaman konuş şu menajerle. Yani böyle kolyedir, küpedir, yüzüktür, bileziktir, saattir. Bir şey hediye edelim biz buna, böyle elimiz kapalı zannetmesin bizim. Lütfen anlat, öyle olacak de, böyle olacak de. Her türlü ikna etmeye çalış. Murat'ı çok mutlu edecekler de. Elini sıcak sudan soğuk suya sokturmayacaklar de ki hedesin menajer. Şu Murat işini de düşünmeyelim Allah'ını seversen.
Anladım efendim.
Yapılacak çok iş var Rüstem, çok. Ben sadece kamerayla, oyuncuyla bu iş bitiyor zannediyordum. Yok efendim ışığı varmış, kurgusu varmış, sanat diye bir şey dediler. Bunun servisi varmış, yemeği varmış. Çok çalışmamız lazım Rüstem, çok. Sen konuş, hallet şu Murat işini ki tökezlemeyelim. Hayır, tökezlersek ben yanarım. Ben yanarsam sen de yanarsın, haberin olsun.
Halledeceğim ben efendim.
Bak ben buradan çıkınca yedi Emine gidiyorum. İcralık kameralara falan bakacağım. İstersen sen de gel.
Siz nasıl isterseniz Şenol Bey. Ee, yalnız burada kalıp şu Murat işine baksam ben isterseniz.
Tamam vallahi sen bilirsin de. Rüstem Bey sorma sayıptır bir şey diyeceğim. Bu kameraların kaç zoomlusunu alayım ben? Bir de öyle tepesinde ışık falan olan varmış. Onu tercih edeyim değil mi?
Vay anam babam vay.
Hayırdır?
Öyledir inşallah.
Öyledir öyledir. Hayırdır. Hadi ben gidiyorum selametle. Şu Murat işini halletsen gözünü seveyim. Kaç kalkma rahatsız olma. İyi günler kolay gelsin. Ablacığım iyi günler.
Mesut, sene bu sefer altmış beş.
altmış dokuz.
Rahmetli Metin Erksan sevmek zamanını çekti. O zamanın sinema patronları filmi vizyona sokmadılar. Sene iki bin on iki. Çıkan adamı gördün. Sinema hala aynı adamların elinde. Değişen bir şey yok. İşte gırı.
Kimmiş? Ha tamam oldu, alın içeri. Buyurun.
Tülay Hanım ben Mesut. Murat abinin otelden resepsiyonist.
Ha hatırladım Mesut'cum, hatırladım. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Ben şey diyecektim.
Ne diyecektin?
Şey diyecektim işte.
Ha anladım Mesut'cum, anladım. Sen oyuncu olmak istiyorsun. Madem buraya kadar geldin söylesene.
Yok Tülay Hanım, <laughs> resepsiyonistim ben. Benim kariyer planım daha çok otelcilik üstüne. <laughs> Ne yaptınız siz ya? Oyunculuk kim, ben kim?
O zaman niye geldin buraya kadar, ayıptır sorması?
Ee, şey diyecektim ben. Benimle çıkar mısınız?
Ne? E, <laughs> ya bir dakika, ne diyorsun anlamadım.
Hayır değil mi? Hayır. Ben gideyim o zaman.
Ya dur dur, böyle sinirlenecek kızacak bir şey yok da.
Hayır deyin gideyim ben.
Bak Mesut'cum, sen bazı şeyleri sanırım eksik öğrenmişsin. Ben evliyim.
Tamam siz yine de hayır deyin gideyim ben. Deyin işte.
E, tamam o zaman hayır.
Son sözünüz mü?
Evet.
Ne?
Yani canım hayır anlamında evet diyorum.
Ha. Teşekkür ederim.
Ne oldu ki şimdi?
Rüstem abi.
Mesut! Ne oldu? İkna edebildin mi Tülay Hanım'ı ha?
Abi böyle saçma plan mı olur ya? Hayır dedi tabii ki de.
Bak!
Rezil olduk sayende. Kadın bir de evliymiş ya. Sen şu benim yüzüğü ver de ben gideyim. Bak resepsiyonda boş kaldı zaten.
Lan beceriksiz! Baştan çıkaramadın yani. Peki nasıl ikna edeceğiz bu kadını Murat diziye girsin diye?
Abi sen şu benim yüzüğü ver, bir süre görüşmeyelim tamam?
Anlaşılan iş başa düşecek. Ürkütmeden tabii. Bu zamane kadınları da ürkektir hani. Ha?